Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Grow Garden'e yeni gelen güncellemeye birazdan bakacağız. Son bir saat otuz beş dakika kaldı. Bu bir duyuru, duyuru videosu bu arada. Siz de Roblox sizin isminizi yorumlara yazın. Ben de belki istek atarım. Çoğunuz yazmasın ama. İstek attı veya ha, siz bana istek atın. Bakın ismim yukarıda şu. Bakın ben Beko. Nokta falan yok. Hiçbir şey yok. Ben Beko. Direkt. Ben Beko. Ama birleşik. Tüm harfler birleşik. Ben ve Beko da birleşik. Birleşik olacak. Ayrıca yazmayın. Ba- bazılarınız istek atabilir, bazılarınız atmasın. Ama ben yine de kabul edeceğim. İstek atan kişiler A yazsın yorumlara. Ben hepinizinkini kabul et- edeceğim. Atamayanlar da Roblox'u güncellesin atsın. Roblox'u bir tane site bulun, güncelleyin. Siteden, şu anda siteden güncelleniyor ama yakında güncelleme gelecek. Sonra sunucuya her, herkes dalsın. Sunucu boş olduğunda da herkes herkes dalsın, tamam mı? Hem neyse. Siz anladınız artık. Video burada bitsin.